Sen hala yakalamışken söylüyorum. O makyajın haline ne?
Ne olmuş?
Ben sana demedim mi makyaj yapılmayacak diye? Utanmıyorlar bir de. Yeter ettiniz artık. Tipe şekle bak.
Benim makyajıma neden sen karışıyorsun?
Ben karışacağım. Kim karışacak? Kocam mı karışacak?
Bir o kaldı karışmadın.
Kusura bakma Merve. Ben sana düğünden önce dedim ki makyaj yapılmayacak. Hal ve hareketlerine dikkat edeceksin. Bir de gitmiş gelinin yerinde oturmuş.
İçimde kaldı diye gelinin masasına oturdum.
İçinde mi kaldı?
Evet.
Bak şu an ailece toplandık.
Makyajına bak hele.
Senin kızın da yapmış makyaj.
Ailece toplandık ve sen tahtta oturuyorsun.
Evet, tahtıma yerleştim.
Evli barklı çocuk düğünü merak ediyorsun.
Evet. Evet.
Ya baba bırak.
Bu aileye neden katlanıyorum biliyor musunuz? Kayınpederim dedi ki düğünü ben yaparım dedi.
Evi satarım, düğünü yaparım.
No.
Kaşın gözün ayrı oynamasın. Beni sinirlendirme. Düğünü müğünü de unut, o desin dursun.